Benim tavşanım vardı. Kendi küçük, beyaz, çok tatlı bir kartopu tavşanım vardı. Tavşanı dedemlerde bahçesi olduğu için dedemlerde bakma kararı aldık. Hep zıplıyor. Hayvan da sevindi hani ya. Doğayla iç içe haliyle artık. Bir hafta sonra tekrar gideceğiz, tavşanımızı göreceğiz. Gittik, hemen ben bahçeye atladım, gittim aşağı bodrum kata. Baktım tavşan yok. Tabii şok, panik. Nerede tavşanım? Babam da işte dedi baba tavşan, dedeme diyor işte baba dedi tavşan nerede? Bak dedem yemin ederim böyle bir rahatlık yok ya. Böyle oturuyor böyle.
Şöyle bir tadına baktım ama
Kesip yemiş amına koyayım hayvanı. Ya bunu böyle söylemezsin ya. Beğenmemiş bir de.
Yani bir şey de çıkmadı zaten ha. Böyle tadı da zaten.
Ya utanmasa şey diyecek. Aldığınız tavşanı sikeyim. Hiç şey yok. O duygu durum yok. Hani ulan torunun tavşanı yedik. Hani böyle demesek daha iyi olur mu? Yok.